Herkese iyi yayınlar. Yorumcu T V kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Evet, geçen hafta ligler biliyorsunuz ertelenmişti. Hafta sonu maçlar oynanılmamıştı. Bu hafta kaldığı yerden devam ediyor. Dün itibariyle on dokuz on iki iki bin yirmi üç tarihinde ligler başlamıştı. Tabii geçen haftaki ertelenen maçlar on Ocak günü oynanılacak. iki hafta sonra oynanılacak maçlar ise bu haftaya çekildi. Kayserispor Fenerbahçe maçını yorumlayacağım. Evet, normalde eğer e, ligler ertelenmiş olmasaydı e, Fenerbahçe Konyaspor'la oynayacaktı ve bu hafta Kayseri maçını yorumlamıyor olacaktık. Ama Türkiye Futbol Federasyonu kaldığı yerden maçları devam ettirmedi. E, o Konya maçını on Ocak gününe erteledi. on Ocak'ta oynanılacak dendi. E, iki hafta sonraki fikstürü de bir hafta geriye çekti. E, Fenerbahçe'nin ilk on birine baktığımızda Livakovic, Osayi Samuel, Serdar Aziz, Djiku, Ferdi Kadıoğlu, Fred, İsmail Yüksek, Cengiz Ünder, Szymański, Tadic ve ileride Michy Batshuayi ile başladı. Edin Dzeko sakatlığından ötürü kadroya alınmadı. Tabii dört gün sonra bir Galatasaray derbisi olacağı için riske edilmedi. İrfan Can Kahveci'nin de sarı kart e, görür riskiyle o da ilk on birde başlatılmadı. Yedekler arasında başladı. Onun yerine de Cengiz Ünder'le başladı İsmail Kartal ve Serdar Aziz de bugün ilk on birdeydi. Samet Akaydın'ın sarı kart cezalısı olmasından ötürü e, bugün ilk on birde Serdar Aziz'i gördük. Onun dışındaki takım aynıydı. E, üçüncü dakikada Michy Batshuayi ile gol kaçırdı Fenerbahçe. sekizinci dakikada Cengiz Ünder'le bir sıfır öne geçti. yirmi üçüncü dakikada Gökhan vurdu. Dışarıya gitti Kayserispor. Takımı gol kaçırdı. otuz yedinci dakikada İsmail kafa vuruşunu yaptı. Dışarıya gitti. kırkıncı dakikada Michy Batshuayi ile iki sıfır yaptı ve kırk beş artı dörtte Kayserispor takımı farkı bire indirdi. İlk yarı iki bir bitti. İlk yarıya baktığımızda Fenerbahçe erken bir gol attı. Golün gelmesiyle biraz daha özgüvenli oynadı. Tabii Kayseri deplasmanında oynuyorsunuz ve maç o kadar zorlu bir maç ki Kayserispor takımı Recep Hoca ile beraber üçüncü sıraya kadar geldi. İyi bir çıkış yaptı. O çıkışı da onlar devam ettirmek istiyordu. Kazanmak istiyordu. Kendi sahalarında da iyi oynayan bir Kayserispor takımı var ve etkili oyuncuları da var. E, kendi bütçeleriyle beraber. Tabii ki de Fenerbahçe'nin derbi öncesi moral bulup kazanması gerekiyor. Derbiye çıkacaksınız. Bu maçı kaybetseniz e, moraller bozuk olacaktı. Derbiye biraz daha özgüvensiz çıkacaktınız. E, bugün de Galatasaray'ın Karagümrük'le oynuyor. Onun kazanması, onun sizin e, Galatasaray'ın öne geçmesi tabii işleri bayağı karmaşık yapacaktı Fenerbahçe için. Onun için Fenerbahçe için bu maç önemliydi. E, erken gol atmasıyla beraber özgüvenli oynayan e, bir Fenerbahçe takımı vardı. İki defa geldi. İkisi de gol oldu gitti. İstenilen tempoda oynanılmadı. İki taraf da çok pas hatası yaptı. Tabii bunların olmasının sebebi de zeminin kötü olması. Süper Lig takımının zeminin kötü olmaması gerekiyor. Bu zeminlerin biraz daha iyi olması, bakımlarının tam zamanında yapılması gerekiyor. Tadic gibi, Edin Dzeko gibi, Batshuayi gibi, Szymański gibi, Fred gibi oyuncular geliyor. Ama maalesef zeminlerimiz çok kötü ve siz Süper Lig'de oynuyorsunuz. Onun için bu takımların, bu kulüplerin biraz daha zeminlerinin iyi olması gerekiyor ve bu kadar e, yıldız oyuncular e, ligimize gelirken zeminin kötü olması gerçekten büyük bir hayal kırıklığı ve böyle zeminlerde de e, sakatlık oranları maalesef riski artıyor. Allah'tan bugün e, sakatlık olmadı iki taraf açısından. Yani sadece karşı tarafı düşünmüyorsunuz ama kendi takımınızı da düşünmek zorundasınız. Onun için bu zeminlerin iyileştirilmesi gerekiyor. Türkiye Futbol Federasyonu da e, bu zeminlerle alakalı e, işlerini e, denetleme yapması gerekiyor. Fenerbahçe oyun olarak e, çok iyi değildi. Rakibi çok fazla boğmadı. Yani bir geçen haftaki Spartak Trnava karşısındaki gibi olmayan bir Fenerbahçe vardı. Bugün çok etkisiz, hücum alanında istenilenleri yapamayan, rakibi çok fazla boğmayan, ayağında çok fazla top tutamayan bir ilk yarı izledik. Kayserispor takımı da aynı şekilde, onlar da çok pas, pas hatası yaptı. Ama iki tarafı da doğru hamleler yaptı. İki taraf da en azından iyi bir mücadele verdi. İkinci yarıya baktığımızda ellinci dakikada Michy Batshuayi ile üç bir yaptı. elli altıncı dakikada Mame Thiam'la Kayserispor takımı penaltıdan yararlandı ve üç iki farkı tekrardan bire indirdiler. yetmiş ikinci dakikada Tadic yerine İrfan Can, Cengiz Ünder yerine Jose King oyuna girdi. yetmiş üçüncü dakikada Kayserispor takımı üç üç yaptı. yetmiş sekizinci dakikada Batshuayi ile Fenerbahçe takımı penaltıdan yararlandı ve dört üç yaptılar. Tekrardan Fenerbahçe skoru anlamında üstünlüğünü sağladı. sekseninci dakikada Serdar Aziz Oosterwolde'ye, seksen dokuzuncu dakikada da Szymański Mert Hakan'a, Batshuayi de Umut Nayir'e bıraktı. doksan artı sekizde Fred önce sarı kart görmüştü bir pozisyondan ötürü. E, hakem e, faul olduğunu karar vermişti. Fred çok itiraz yaptı. Hakem sarı kartı gösterdi. Arkasından tekrardan o itirazlarını devam ettirdikten sonra hakem kırmızı kartını gösterdi ve Fenerbahçe on kişi kaldı. Ardından da pozisyon frikik kullanıldıktan sonra Mert Hakan itirazlarına devam etti. Onun da sarı kartı vardı o pozisyonda faul yaptığı için. Hakem onda, orada da kırmızı kartını gösterdi ve Fenerbahçe bir anda dokuz kişi kaldı. İkinci yarıya baktığımızda ilk yarıya göre tempoluydu. Fenerbahçe ikinci yarının başında gol atıp farkı ikiye çıkarınca belki de hepimiz şunu söyledik. Fenerbahçe bu maçı artık bırakmaz, vermez. E, bu maçı Fenerbahçe e, kazanır düşüncesine kapıldık. Çünkü hem üç bir öne geçiyorsunuz hem ikinci yarının başında tekrardan gol buluyorsunuz ve elinizde de iyi oyuncular var. Biraz daha rahat oynar. En azından topu Fenerbahçe alır, kendi aralarında paslaşıp oyunu soğutmaya bir itman maçı, bir antrenman maçı gibi olur diye düşünüyorduk. Ama Kayserispor takımı e, skor sonuç kaç olursa olsun hiç pes etmedi ve aynı istikrarla devam ettiler. Tabii ki de Fenerbahçe savunmasının hata yapması, işte ikinci golde penaltının olması, Djiku'nun eline çarpması, Serdar Aziz'in ilk yarının sonunda e, hata yapıp gol yenmesi tabii Kayserispor takımını e, hele özellikle elli altıncı dakikada gol atması iyice Kayserispor takımına direnç geldi, ruh geldi, istek geldi ve e, oyunlarına devam ettiler. Her ne kadar da e, futbol doksan dakikalık bir oyun, asla gevşemeye gelmez, bir penaltı işleri değiştiriyor ya da bir gol işleri gerçekten değiştirdi. E, golden sonra elli altıncı dakikadan sonra Kayserispor takımı full oynadı. Yani Fenerbahçe'ye top vermedi, dönen topları aldı. E, istenilen bir Kayserispor takımı vardı. Ön alan baskısı yaptı. Fenerbahçe'yi ileriye çıkartmadılar. Fenerbahçe takımı da e, hem bugün oyun olarak hem de futbolcuların performansı olarak kötüydü. Bugün kötü oynayarak kazanmasını bildi ama Fenerbahçe. Genelde alışık olmadığımız bir durum. Fenerbahçe takımı e, ya iyi oynayacak ya iyi oynayacak. Başka yolu yok. Kötü oynayarak e, hiç kazanamıyor Fenerbahçe ama bugün kazanmasını bildi. Genelde Galatasaray'dan alışığız. Galatasaray kötü oynayarak da kazanmasını biliyor ama Fenerbahçe takımında buna alışık değiliz. E, Fenerbahçe orta alanda top tutamadı. Tadic, Szymański, Fred, İsmail, sonra oyuna giren İrfan Can. Bunlar ileride top tutamadı. Top saklayamadılar. Bu oyuncular bugün o kadar etkisiz oynadılar ki e, hayretler içerisinde izledik. Fenerbahçe geçen haftaki oyununu bugün sahaya yansıtamadı. E, İrfan oyuna girdikten sonra bile yetmiş ikinci dakikada hiç gözükmedi. Hiç ayağına top gelmedi. O girdik, o oyuna girince evet doğru hamle yapıldı. Tadic'in de zaten gözükmediğinden ötürü Tadic'in çıkması doğruydu. İrfan Can iyi bari giriyor. İleride top tutar diye düşündü herkes ama İrfan Can da onu hiç yapamadı, beceremedi. Bugün en etkisiz maçlarından birini oynamış olabilir İrfan Can Kahveci. E, çünkü şöyle on yedi on sekiz haftayı e, göz gezdirdiğimiz zaman İrfan Can Kahveci en etkisiz maçlarından birini oynadı. Derbi öncesi kazanmak önemliydi. Çok güzel bir maç oldu. İki tarafın da pes etmesi, e, Kayserispor takımının üç birlerden gelip skoru üç üç yapması, ardından tabii bir penaltı olup e, bir anda Fenerbahçe'nin dört üç öne geçmesi. Tabii bu üzücü olan taraf oluyor Kayserispor. Bu kadar pes etmiyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Son ana kadar işin içine giriyorsunuz. Maçı bir anda üç birlerden üç üç yapıyorsunuz ama bir bakıyorsunuz maçı dört üç kaybetmişsiniz. E, tabii Fenerbahçe bugün bu maçı kaybetseydi, berabere kalsaydı Galatasaray maçına biraz daha özgüvensiz başlardı. E, kırk bir puanda olurdu Fenerbahçe eğer maçı kaybetmiş olsaydı. Galatasaray'da bugün Fatih Karagümrük'ü yenince e, onlar da kırk üç yapacaktı ve arada iki puan olacaktı. Kadıköy'e daha rahat gelecekti Galatasaray takımı. Ama Fenerbahçe şu anda kazandı ve puanını kırk üç yaptı. Şimdi de tabii Galatasaray Fatih Karagümrük maçında bakalım e, sonuç neler olacak? Galatasaray maçı kazanır mı? Kaybeder mi? Berabere mi kalır? E, bu da tabii Galatasaray'ın e, kendi sahasında oynaması bir avantaj. Derbide Fred'in, Mert Hakan'ın olmayışı e, Fenerbahçe'ye büyük bir kayıp. Hadi Mert Hakan'ı bir köşeye bırakalım ama Fred gibi bir oyuncunun kırmızı kart görmemesi gerekiyordu ve önemli bir derbi haftasındasınız. dört gün sonra derbide karşılaşacaksınız ve siz gidiyorsunuz kırmızı kart görüyorsunuz. Ya evet, itirazınızı yaptınız. Sarı kartı gördünüz, oradan artık çekileceksiniz. Bu kadar itiraz etmenize bir gerek yok. Oradaki e, takım arkadaşları gidecek, Fred'i sakinleştirecek. Hemen oradan uzaklaştıracaksınız oyuncuyu. E, neden bu kadar itiraz ediyorsunuz? Hakem gördü, faul verdi ve faul fauldür. E, doğru bir karardı e, hakemin göstermiş olduğu karar, faulün olması. Ama hala da itiraz ediyorsunuz. Hala da e, gidiyorsunuz, itiraz ettiniz ve kırmızı kartı gördünüz ve derbide takımını yalnız bıraktınız ve iki dakika sonra maç bitecek. Yani doksan artı yedilerde oldu bu olay. iki dakika sonra maç bitecek. Neden bu kadar itiraz ettiniz? E, Fred gibi bir oyuncunun eksikliği net bir şekilde e, belli oluyordu. Trabzonspor maçında oynamadı. E, takımını üç hafta dört hafta boyunca yalnız bıraktı. Eksikliği net bir şekilde ortaya çıktı. E, Fred bu takımın temposunu yukarı çekiyor. Bazı oyuncuların performansını yukarı çekiyor derken Fred'in Galatasaray maçında olmayışı Fenerbahçe adına büyük bir kayıp. E, Mert Hakan aynı şekilde sarı kartı gördün. Hala da itirazına neden devam ediyorsun? İsmail Kartal bile sinirlendi Mert Hakan Yandaş'a. Neden kırmızı kart görüyorsun? Bir dakika iki dakika sonra oyun bitecek diye. Ya Mert Hakan'ın da görmüş olduğu kırmızı kart e, çok saçma bir kırmızı kart. Sarı kartı gördün. Sen de ya, bari takımını yalnız bırakma. Geç kenarda e, oyununu oyna. iki dakika sonra maç bitiyor. E, bugün Fenerbahçe takımında tabii iki tane kırmızı kartın görülmesi e, ve bir tanesinin en önemli oyuncularından bir tanesi olması e, Fenerbahçe'ye büyük bir kayıp oldu. E, Dzeko derbide oynayacak. E, Dzeko'yla alakalı bir sıkıntı yok. Evet, biraz zorlanma tespit edilmişti ama e, sakatlığı e, çok hafif denildi. Derbide e, Edin Dzeko olacak. Herkes tabii Djiku'dan korkuyordu. Sarı kartı görmüştü. Acaba kırmızı kart görür mü deniliyordu Alexander Djiku. Herkes ondan bekliyordu kırmızı kart görmeyi. E, biraz da o da çok itiraz etti falan filan. O görmedi. Bir anda bir bakıyorsunuz Fred e, kırmızı kartı görmüş. Cengiz Ünder'in performansı önemliydi. Bugün hem ilk on birde başlaması hem de kaç haftadır Cengiz Ünder de, de çok iyi bir performans gösteremiyordu. Bu maçta hem gol atması hem asist yapması Cengiz adına da önemli. Kulüp size on beş milyon euroluk bir e, yatırım yapmış. Sizden faydalanmak istiyor. Cengiz'in de bu maçta gol atıp asist yapması moral anlamında da iyi. Yani hem Cengiz'in de bu e, performansı, bu paranın karşılığını vermesi gerekiyordu da bu maçta da golüyle ve asistiyle beraber verdi e, diyebiliriz. Batshuayi için e, evet, Dzeko yerine bugün oynaması Batshuayi için de iyiydi. Çünkü geçen haftaki maçta oynamamıştı. Spartak Trnava maçında ikinci yarıda da oyuna girmemişti. Evet, Batshuayi ile belki Ocak ayında yollar yine ayrılacak. Orada belki e, bir fikir değişmeyecek ama Batshuayi'nin bugün çıkıp üç tane gol atıp hat-trick yapması önemli bir şey. Batshuayi'nin ne, ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu tekrardan görmüş olduk. Aslında bu kadar kolay vazgeçilmemeliydi Batshuayi'den. Gerçi vazgeçilmedi çünkü önünüzde Edin Dzeko gibi bir oyuncu varsa ve Edin Dzeko da harika iyi bir performans gösteriyorsa e, maalesef vazgeçemezsiniz. Yıldız bir oyuncu ve gol atıyor, asist yapıyor, e, takımına katkı veriyor. E, öyle bir oyuncu tabii kesemezsiniz ama Batshuayi'nin de bugün çıkıp e, takır takır oynaması, gol atması, takımına üç puanı getirmesi önemliydi e, diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle hepinize iyi akşamlar.